Bugün Minecraft'ın en ıssız adasında yüz gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağım. Ancak ufak bir sıkıntımız var. Burada sadece tek bir ağaç bulunuyor. Ayrıca hardcore oynadığımızdan dolayı tek bir yaşam hakkımız var. Peki tüm bu zorluklara rağmen yüz gün boyunca hayatta kalıp kendimize bir medeniyet kurabilecek miyiz? Gelin hep beraber görelim. Tekrardan kendimi çılgın bir maceraya atarak ıssız bir adada sadece bir tane ağaç olan bir adada kalacağız ve yüz gün boyunca burada hayatta kalacağız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Hemen şöyle bir tane tahta kazma yapacağım. Ondan sonra fidanları dur. Dur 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 dur. Fidanları kırayım ki en azından fidan diyorum ya. Yaprakları kırayım ki en azından fidan çıkarsa ağaç yapabilirim. Yoksa bir tane ağacımız var zaten, çok kötü kalırız burada. Odunumuz olmayacak hiç. Şu an bile on beş tane odunumuz kaldı yani. İnşallah bir iki tane fidan çıkar. Hadi be. Hadi bir iki tane fidan lütfen hadi. Abi şaka gibi. Sonunda o kadar yaprak kırdım. iki tane fidan anca çıktı. Dur. Hemen bir, iki. Hemen e, taş aletlere geçmem lazım. Şuradan aşağı gideceğim hızlıca. Bu arada arkadaşlar yeni kanal olduğum için like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Aşağıda çıkan hype butonuna da basarsanız bu video sıralamalara girebilir. Lütfen sizin desteğinizi bekliyorum. Yeni bir kanalız ve ilerlemeyi düşünüyorum. Yardımınıza ihtiyacım var. <laughs> Bunu en baştan söyleyeyim yani. Hızlıca taş kasalım. Ondan sonra her şeye başlayalım. Tamam, yirmi yedi tane oldum. Hemen şöyle yukarı çıkacağım. Ağaçlarım büyümüş mü? Aa yok, ağaçlarım daha büyümemiş. Hemen şöyle taş aletler yapacağım birer tane. Hop. Bir tane de balta. Bir tane de kılıç yapalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle hemen ufak bir envanter düzeni. Elveda bu arada. Seni şöyle atıyorum. Kaybol buradan. Gelin bir isterseniz adayı inceleyelim derken ben şurada bir şey gördüm. Abi hemen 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 oraya bakmak istiyorum. İki tane sandık olması lazım orada. Hızlıca gidelim, kontrol edelim. Bu arada çok güzel oldu ya. Bu bu geminin burada çıkması mükemmel oldu. Niyeyse cümle kuramadım ben. Hala kuramıyorum. Aa abi yedi tane demir çok iyi, çok iyi. Bir tane zümrüt, iki tane zırh. Ben niye cümle kullanamıyorum, kuramıyorum ya. Abi kafayı yiyeceğim, cümle kurmam lazım. Bir dakika dur. Tamam. Tamam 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 tamam. Şurada bir yerde bir tane daha olması lazım. Bakalım. Burada yok. Burada da yok. Bir dakika. Genelde bu buradaysa diğeri tam karşısında oluyor. Şöyle aşağı doğru ineceğim. Burada bir yerde olması lazım. Hop şöyle atlayalım. En azından buradan da odun toplamış oluyoruz. Böyle bakalım. Evet. Evet, evet çıktı çıktı. Çok güzel, çok güzel. Doğru tahmin etmişiz. Dur seni oraya koymayacağım. Bir dakika, seni almam lazım. Gel buraya. Oo, güzel şeyler çıktı. Kaybolma laneti diyor. Dur sandığı da alalım. Kaybolma lanetini atalım. Gerek yok. Ateş koruması dört. Olur. Havucumuz oldu en azından. İyi yönden bakarsak. on bir tane kağıt çıktı. Güzel abi ya. Güzel güzel. Bu arada çok güzel itemlerle başladık tekrardan. Güzel itemlerle başlamak beni mutlu etti. Hemen hızlıca gidelim ve e, birazcık keşif yapalım adada. Şöyle baktığımız gibi hiçbir şey yok. Neden hiçbir şey yok onu hiç anlamış değilim. Şöyle birazcık kıracağım. Tohum çıkarsa hemen şey yapmak için. Çok güzel. Bir iki tane tohum çıktı. Yemeğimizin bir kısmını buğdayla üç tane ekmek yapabiliyoruz. Onunla halledebiliriz ama sonrasında acıkacağız. O yüzden hızlıca bir tohum toplayıp buğday farmı yapmak istiyorum. En azından şimdilik evimi yapana kadar, medeniyet kurana kadar adını siz söyleyin, yemek yapmak istiyorum. Şöyle birazcık toprak toplayacağım. Toprak mı? Birazcık tohum toplayacağım. Ben niye bugün kafam çok karıştı ya? Heyecanlandım galiba videoya girerken. Bir tane tavuk var. Bir dakika. Bir tane daha tavuk varsa çiftleştirebiliriz. Aynen. Aynen. Bir tane daha tavuk var. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Şunu atalım bu arada. Kullanırız. üç tane. Çok iyi. Çok iyi. Sen bir de sen. iki saatte koşuyorsun zaten. Çiftleşin abi. Bekle, seni birazdan tekrardan yapacağım. Bekle. Verebiliyor muyum? Veremiyorum. Ben şöyle birazcık bir Bütün tohumlarımı bitirdin, hala büyümedin ya. Allah Allah. Neyse en azından bir bol bol tohumumuz var. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl büyümedin sen ya? Birazcık daha toplayalım. O da büyümüş olsun. Büyüyünce onları da çiftleştiririz. E, çekmemi istediğiniz bölümler veya videolar varsa açık yorumlarda belirtin. En azından Minecraft ile ilgili bu arada yüz gün serileri devam edeyim mi? Ya da onu geçtim. Hardcore serilerine başlayalım mı vesaire. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı çok dikkate alıyorum. Yani bekliyorum sizi. Bu arada ineğimiz de var. Çok güzel. Galiba iki tane var. Aynen. Onları da çiftleştirebiliriz. Şöyle biraz toplayacağım yalnız. Açtığım çok fazla var. Bir dakika. Ekmek yapacağım şöyle. Şunu da alayım abi yanıma. Bir an önce buğday farmına girelim bir an önce. Hemen şuraya bir tane, şunu da kırayım. Şuraya bir tane çapa yapmak istiyorum. Hızlıca, hatta şeyden yapacağım. Taştan yapacağım. Hızlı kırılmasın. Yemek yerini ayarlayabilmemiz için. İnek çık buradan. Çık, şöyle başlayalım. Öyle devam edelim. on dört tane var bu arada, güzel. Şunu şöyle yapsak. Buradan bir yol açsak en azından ortalara doğru yaparsak güzel olur. Tamam. Çok iyi. İnek çıkar mısın? Lütfen rica ediyorum ya. Allah Allah. Geldin önümde duruyorsun ya. Hiçbir şey yaptırmıyorsun bana. Tamamdır. Buğday farmımızı yap. Şimdi bir adayı tekrar kontrol edelim. Bir şey var mı yok mu? Ee, şey çıktı mı? Ağaçlarımız olmuş mu? Olmamış. Aynen buradaydı. Olmamış. Şimdi etrafta bir şey var mı? Haritadan bir bakalım. Etrafta hiçbir şey yok. Biz ne yapalım? Bir madene girelim. Az önce açtığımız yerden tekrar madene girelim. En azından madende biraz zaman geçirelim ve yemeğimiz de buğdaylarımız da büyümüş olur o sırada. Aşağı doğru birazcık ilerleyeceğim. Aa, kömür. Kömürlerin çıkması çok iyi oldu bu arada. Yemekleri, yapacağımız yemekleri vesaire en azından ısıtabiliriz. Abi tam tamına yirmi dört tane kömür çıktı. Çok iyi. Nereye denk geldik biz öyle? Aha, zombi sesi var. Bir dakika. Bir dakika. Dur, tam da kazmam kırıldı. Zombi sesi var. Hemen şöyle bir tane daha kazma yapacağım. Demiri şu an kullanmak istemiyorum. Aşağıda olabilir mi? Aynen. Tam burada. Böyle böyle kırdım. Koydum. Hop. Tamam, dur dur. O demirler var solda. Çok güzel, çok güzel. Bol bol demir var. Şöyle bir tane kalkanımızı giyelim. En azından kendimizi koruyabilelim. Bakalım. Demirlerin hepsi toplayacağım bu arada. Bulabilirsem elmas bulup yukarı öyle çıkacağım. Elmas kazma yapmadan çıkmak istemiyorum çünkü. Abi çok fazla kömür çıkıyor yalnız. Yeteri kadar demir topladıktan sonra yemeğim olmadığını fark ettiğim için adaya geri döndüm. Tamam, geldim. Şurada ileride bir yerde, dur bir dakika bir dakika. Hah, burada tamam. Yanlış yere gitmeyelim. Ee, şurada bir tane, üç tane yapalım ya. üç tane yeter değil mi bize? Böyle bölsek dört tane olsun. Tamam, eşit bir şekilde paylaşabiliyoruz en azından. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde paylaştıralım. Sen şöyle al. Hepiniz on altışar tane alın. Yemekler çıksa da en azından ben de ona göre yemek yiyip gitsem. Yemeğim yok ya. Yemeğim olmadığı için bir şey de yapamıyorum şu an. Sen şuraya git, bir tane altın elmam var. Ben altın elmayı boşa harcamak istemiyorum. Şöyle dolaşalım. Buğday toplayalım. Tavukları en azından çiftleştirelim. Tavuklardan yemek alalım. Yapacak bir şey yok. Gel bakayım sen şöyle gel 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 gel.
Çiftleşin bakalım. Diğer ikisi nerede? Tamam, ikisi, diğer ikisi de orada. Ağaçlarımız daha büyümemiş. Ağaçlar bir büyüse de en azından. Lan oğlum lafımın üstüne büyümen ne kadar güzel oldu. Dur dur gel. Sen de gel. Çiftleşin bakalım siz de. Abi o lafımın üstüne büyüdü. Çok iyi çok iyi. Dur. Hemen ağacı da toplayalım artık. Böyle biraz daha kıralım yani. Fidan belki çıkar. Diğer ağaç büyümüş mü? Yok, daha diğer ağaç büyümemiş. Çıkmıyor. Niye bu kadar az çık fidan çıkıyor ya? Tamam, en azından bundan üç tane çıktı. Şimdi bir. Biri buraya. İki buraya. Üçü de buraya. Hatta seni de bir kesim ben. Etini yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Dur bakayım, yumurtadan tavuk çıkacak mı? Çıktı. Vallahi tavuk çıktı. Oğlum ne kadar şanslı ilerliyorum lan ben. Hmm, diğer tavuklar nerede? Onlardan da alayım. Seni de kestim. Tamam, iki tane oldu. İki tane etle en azından canımızı fullleyebiliriz. Hemen bunlar bu şekilde. Ben bir tane daha odun yapacağım ya. Odun diyorum, fırın yapacağım. Şöyle aldım. Şunu da şöyle koydum. Bu bir gitsin. Bir ikisi için bu yeterli değil mi? Galiba yetmez gibi de. Dur bakayım. Lava vermek istemiyorum. Ya bir tane daha koydum işte ya. İki tane verdim. Yeterli galiba. Buğdaylarımız bir büyüsün. Şunları da, inekleri de çiftleştireceğiz de buğdayımız büyümüyor. Allah Allah. Buğdayımız büyümüyor. Çok sıkıntı bir şey. Ama hemen şöyle bir demir set çekeyim. Sonra şu an öyle bir görgüsüzlük yaptım ki çapayı bile taştan değil demirden yaptım ya. Hemen şöyle ufak bir envanter düzeni. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Ateş koruması var. Çok güzel bir büyü ama yapacak bir şey yok. Deri. Onu çıkarmak zorundayım. Ve demir sete kavuşmuş olduk demir aletlerle beraber. Hemen şu buğdaylarım büyüsün. Ee, geri kalan her şey pişsin. Ondan sonra tekrar madene gireceğim. Bol bol maden yapacağım ama bir dakika ya. Burada deniz var. Ben niye sadece buğdayı bekliyorum ki? Ben gideyim birazcık balık avlayayım. En azından o şekilde kullanalım her şeyi. Sadece bunları beklersek çok fazla zaman harcarız. Ben bir gideyim balık tutayım ya. Şimdilik on beş tane yeterli bence. Hemen pişirelim bunları. Pişirdikten sonra görüşürüz. Yemekler pişti. Şimdi tekrar madene girelim. Eğlence başlasın. <laughs> Yapabileceğimiz bir şey yok. Heh, tamam geldik. Hop patla bakayım. Tamamdır. Şurada iskelet var. Kemiğini alırız. Kemiklerin lazım bana. Kemiğin çıkmadığı, yapacak bir şey yok. Demir, demirleri, gördüğüm demirleri de alayım ya. Yanımda bulunsun. Tamam, bunu da aldık. Bu taraftan gidelim. Burada büyük bir kanyon gibi bir şey var. Demir toplaya toplaya gideceğim. Demirimiz hiç bitmesin istiyorum ya. Bolluk olsun. Sonra demir sıkıntısı yaşıyoruz. Elmas toplayalım. Burada net elmas çıkar. Şöyle etrafa bakmak istiyorum ama. Oha! Tavuk jockey. Oğlum bunun olma ihtimali çok düşük. Hayır ya, ilk önce bunu öldürseydim daha iyiydi ya. Bunun tavuk jockey'in çıkma ihtimali çok düşük. Nasıl çıktı oğlum? Allah Allah, denk geldiğimiz yere bak ya. Nerede elmas var? Aha, en yukarıda bir tane elmas var. Şimdi oraya bir gidelim, o elması alalım. İlk elmasımızı almış olalım. En azından Allah Allah. Böyle çıkalım yukarı. Evet, böylelikle ilk elmasımız, hatta ikinci elmasımız da varmış. Bir dakika bir dakika. İkinci elması da alacağım şöyle. Oo, üç. Bir dakika. Dur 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 dur. Üçüncü, üçüncü var, üçüncü var. Aşağı düştü mü? Aynen aşağı düştü. Yo, bende tamam. Çok güzel abi. Üç tane elmas oldu. Hemen şöyle inelim aşağı. Var mı böyle bir etrafa bakalım. Lazım olmasan dönüp arkama giderdim de kemiğin lazım diye dönemiyorum arkama. Kemiği de çıkmıyor ki arkadaş. İstesem, istemediğim zaman olsa var ya bol bol kemik çıkar ama istiyorum diye şu an hiçbir şey çıkmıyor ya. Neyse devam edelim biz. Şöyle yukarılarda bakalım. Az önceki gibi yukarıdan elmas çıkarsa gidip alırız. Oy. Ah elmas. Bak yukarıdan elmas çıkarsa gidip alırız dedim. Yukarıdan elmas çıktı. Nasıl bir Allah Allah. Bu şanssızlıktır arkadaş bu arada ya. Çıkması güzel bir şey ama yukarıda çıkması çok kötü bir şey.
Oo, bir tane daha. Aa oğlum ne oluyor? beş altı tane oldu. Dur. Oha çok iyi. Dur dur bir tane daha verdi. Kaç tane verdi? altı tane falan çıktı herhalde buradan. Abi tek yerden altı tane elması çıkması çok iyi oldu. Daha şurada da bir tane var. üç tane zaten vardı. Bir tane de buradan geldi. dokuz, dört, altı tane çıktı. Aynen mükemmel mükemmel. Tek yerden altı tane. Çok iyi bir şey. Bayağı şanslı ilerliyoruz bu arada. Bakalım başka verecek mi? Yok. Yani bir tane için kaç tane taş harcadık ya burada. Allah Allah. Böyle atlayalım, zaten su var aşağıda. Aa ben elmas mı gördüm az önce? Yok elmas değilmiş lan. Başka bir şeymiş. Elmas zannettim. on bir tane elmasımız var. Çok güzel. Biraz gezelim şurada. Sonra geri gelip buradan laf falan alalım. Aa, şurada bir tane daha çıktı. Hemen gidip onu da alayım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Almam lazım. iki tane. üç tane, dört tane. beş tane. altı tane. Dur. yedi. sekiz. dokuz. Oğlum kaç tane vereceksin? Yani verme demiyorum. on, on bir. Oha. on iki. on üç. Oğlum dur lan. Saçmalama Minecraft, ne yapıyorsun? Bu kadar elması bir arada veriyorsan sen kesin bana bir zorluk çıkartacaksın ya karşıma. Baksana şuna, tek bir yerden on iki tane on üç tane elmas çıktı. on bir taneydi, yirmi dört oldu, on üç tane. Oha oğlum, imkanı yok. Manyak mısın Minecraft, ne yapıyorsun? Böyle aşağı doğru gidelim, canımızı da bir fullleyelim mümkün. Abi inanamıyorum ya. Arkadaşlar bunun üzerine bir like atarsanız çok sevinirim. Kodumuz da şifremiz de elmas olsun. Yorumlarda bekliyorum bu arada, hepinizi dört gözle bekliyorum. Buraya kadar izleyen olursa elmas diye yazsın chat'e, en azından birbirimizi görelim. Bir altı tane daha falan bulursak çok rahatlıkla yukarı çıkabiliriz. En azından devam ederiz. Ee, buğdaylarımız büyümüş olur. Ev yapımına başlarız. Güzel bir krallık yapmak istiyorum buraya. Bir de niyet getirmek istiyorum. Creeper var. Çok yukarı çıktık galiba. Birazcık aşağı doğru tekrar inelim. Elmaslar biliyorsunuz ki aşağılarda oluyor. Ben az önceki büyük alana geri döneyim ya. Burada çok bir şey çıkmayacak çünkü. Oğlum bunlar nereden geliyor? Yukarıdan geliyor. Oha kaç tanesiniz siz? Nereden geldiniz lan siz? Manyaklara bak, beni gördükleri gibi buraya geldiler. Allah Allah. Aa iki tane daha elmas. Dur dur dur. Onları da almam lazım. Lan oğlum zombiler elmas gösterdi bana. Şansa bak. Aa bir dakika ne? Bir tane daha tavuk jockey. Oğlum bunun olma ihtimali kaç? Allah aşkına dur. Şuraya da bir bakıp geri döneceğim. Ya burada bir şey yokmuş, tamam. Hemen şöyle bir gideyim. Patla. Çok iyi. Abi şaka mı yapıyorsun sen? Zombiler buraya çıkarıyor şuradaki elmas için. Bu burada patlıyor, burada elmas çıkıyor. Oğlum ne oluyor lan? Şansa bak oğlum, bu ne? Ben bütün şansımı kullanıyorum ha galiba. Kaydım açık mı? Açık. Ne oluyor oğlum burada? <laughs> Aman aman şansımı kullanıyorum deyip ölmeyelim de. Şimdi şöyle su akıtayım da en azından aşağıda inmemiz kolay. Bolca elmas topladıktan sonra mineshaft ararken bakın ne buldum. Aa ne? Oğlum yoksa? Abi şaka yapıyorsun. Lan nasıl geldim ben buraya? Abi şaka yapıyorsun sen ya. Oğlum sadece kazıyordum ben buraya. Nasıl ki? Kanka bir şey diyeceğim. Bu kadar şans olmaz ama. Olmaz ya. Şuna bak, demir çıkıyor. Ok çıktı. Koşalım ya biraz. Kesin başıma bir şey gelecek var ya. Yoksa bu kadar şanslı olamam. Bakalım hiçbir şey yok. Ha dur. Seni şöyle açayım ya ben. İnşallah maze çıkar. Kendimce madem burayı buldum, o zaman bir adet maze yapmadan gitmeyeyim dedim ve yağmalamaya başladım.
Hadi savaşalım. Ya hayır, bu geldi yine ya. Bundan çok nefret ediyorum. Yavaş vur, yavaş, az vur, az. Allah'ın delisi ya. Hayır ya. Kemikler çıkıyor en azından, işime yarar. Sen de öl. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Gidin, gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Ah, oğlum manyak mısınız? Tamam. Dur şimdi açlık verecek ama bunu yesem daha iyi olur. En azından kısa süreli olacak ve karnı, karnımı doyuracağım. Dur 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 dur. Tekrar ye. Canımı dolduracağım. Full canımı doldurmak için yapıyorum şu an. Hep yarım kalp doluyor ama o çok sıkıntı bir şey. Uy. Oğlum çok iyi. Büyüye bak. Aha bir tane daha anahtar. üç anahtarım oldu. Çok güzel. Ya iskelet verme ya. Yeter ya. Yeter ya. İskelet verme ya. Öleceğim bak sayenizde. Hayır. Hayır. Oh. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur dur. Sakin olmalım. Sakin olmam lazım. Bir dakika. Tamam. Tamam. Dur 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 dur. Islatacak bir şey yok mu? Islatacak bir şey yok mu? Ver. Yapacak bir şey yok. Al onu. Odunum bitti. Abi panikledim, konuşamadım orada, dur. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Aa, odunum yok. Nasıl kalkan yapacağım? Kalkanın canı çok azdı. Ben hızlıca bunları kesmem lazım. O odunlarımı tekrar toplamam lazım sonrasında. Tamam, şimdi çıkıp devam edebiliriz. Bir dakika, neredeydi? Heh. Hadi anahtar ver. Ekmek, ekmek dolur, ekmek dolur, ekmek dolur. Doldur canı, doldur canı. Aa, açabiliyor muyum seni? Aa, açabiliyorum. Ver hadi, ver hadi, ver hadi. Bu ne oğlum, bal ne? Demir ver. Açıl bakayım hadi.
Yaklaşık on tane sandık açmama rağmen hiçbir şey çıkmadı ve ben de ev yapmak için adama geri döndüm.
Ağaçlarımız büyümüş. Hemen şu ağaçları almak istiyorum ya. Tekrardan fidan çıksın da en azından ağaçlarımızı tekrardan canlandıralım. Ver ver ver, fidan ver, fidan ver, fidan ver. Buğdaylarımız olmuştur herhalde ya. Geldiğim gibi direkt ağaca girdim ama bir buğdaylar olmuş mu bir ona bakmamız lazım. Bir yandan da. Dur şu ağaçlar burada bir dursun. Bir gidelim, bir eşyalarımızı boşaltalım, bir şeyler yapalım. Ondan sonra gelip ağaçları kırarız. Bir buğdaylara bakalım olmuş mu? Aynen, hepsi olmuş. Aralarında bir iki tanesi var ama yapacak bir şey yok. Onlar da olur illaki. Abi yaparız. Yaparız yaparız. Sen de kask. Elmas setiz bundan sonra. Şöyle bir şey yapacağız. Bu gördüğümüz koca alanı buraya ev yapacağım. Şöyle söyleyeyim size. Bir medeniyet kuracağız. O yüzden benim eşya toplamam gerekiyor. Ve şimdi gelin eşya toplayalım. Ama öncesinde ineklerimizi falan tavuklarımızı bir alana kapatalım ki kaçamasınlar. Hemen şöyle çit yapalım. dokuz tane, altı tane oldu. Oo, oy. Gidelim ilk önce o zaman adını siz söyleyin. Bir tane Ağacı kıralım. Oradan çit yapalım. Bunları bir yere kapatalım. Hem onlardan X P elde edelim. Hem deri falan lazım. Ben şimdi bir tane büyü masası yapacağım. Büyü masası yapmak istiyorum daha doğrusu. Bir tane de çakmak yapacağım. Çakmak diyorum. Makas yapacağım. Bana bunlardan lazım. O yüzden aa, ev yapmak için birazcık build toplayalım ya. Build eşyaları toplayalım yani. Ağaçları, fidanları daha doğrusu çıkartmak için ilk önce kırmamız gerekiyor. Fidan çıkarttıktan sonra bol bol zaten yaprak toplarız. Ondan yana sıkıntı yok. Şimdi birazcık fidan toplayalım ki ağacımız olsun, odunumuz olsun. Odun çok sıkıntı olacak bizim için. Gerekirse o kırık kayayı da kırarız. Oradan da odunu elde ederiz yani. Ondan sıkıntı yok. Gel şöyle kapatayım. Gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Biz şöyle bir oyalanın. Bir de tavuklar için alan yapalım. Aa, geriye kalanları yemek için kullanacağım mecbur. Bir. Tamam, şimdi bu kadarlık odun şimdilik işimizi görür. Fidanlar da yeteri kadar dizik, bolca ağaç çıkacak oradan. Şimdi gelelim biz burada şey yapalım. Gelelim bolca şimdi kırık taş toplamamız gerekiyor bizim. Taş tuğlaya falan ihtiyacım var. O yüzden bolca kırık taş toplayacağım. Ve aynı zamanda kuma da ihtiyacım var. Ben şimdi iki dakika dur kumları fırına vereyim de ondan sonra tekrar gideyim. Abi ben bir obsidyen bulup geleyim, en azından kazmaya büyü basalım. Verimlilik bir mi? Böyle yapsak. Buna ne veriyorsun? Buna sadece kırılmazlık veriyor, şaka gibi. Şimdi komple bu gördüğümüz alanı kıralım. Tamam, artık ev yapımına başlayabiliriz.
Kendi şahsi olarak evim bu şekilde. Bence güzel olduğunu düşünüyorum bu şekilde ev. Bilmiyorum, çok bir boyut yeteneğim yok. İnşallah beğenmişsinizdir. Şuraları da doldururum şimdi. Eksiği gidiği dolduracağım. Şimdi bir de şuraya, e, şey yapacağım. Köylüler için, daha doğrusu köylüler ve benim için, e, bir tamirhane gibi bir yer yapacağım oraya. Şunun eksiklerini tamamladıktan sonra oraya gidelim. Sonunda evimiz bu kadar. Evlerimiz bu kadar yani şimdilik. Bu benim kendi evim. Şöyle göstereyim hemen. Alt tarafı şu an odunum olmadığı için yapamadım ama burası komple sandık odası. Onun haricinde yukarıda işte yataktır, carttır, curttur o var. Bu ise demirci. Ya nasıl diyeyim size, Minecraft'ın köylü demircisi gibi bir ev. Şimdi ben buranın yollarını birbirine bağlayacağım. Bu arada sıkılmayın diye ben bu evleri yaparken size şöyle kesitleri, yani ev yapım kesitini ben size şöyle sunarım. Timelapse girer. Yani hızlandırılmış, arka taraftan hızlandırılmış bir video girer. Ama ben niye cümle kuramıyorum? O kadar yoruldum ki hani şu an bir kalk otur bir kalk otur ev yap falan diye çok yoruldum. O yüzden şu an hani ne yapacağımı da kararsızım. Şu an çok kafam çok karışık. Şu an yaptığım yol bile düzgün değil, baksanıza. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Evet abi, gördüğünüz gibi bütün yer burası. Hatta size şöyle göstereyim. Bu şekilde bütün yaptığımız yer. Gerçekten çok uğraştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.